Evet, sizi tanıyabilir miyiz önce?
Orhan Arslan, Atalay İnşaat'ın sahibiyim.
Evet. Bu önceki gün Nazilli'de TOKİ tarafından yaptırılan 500 kişilik yurt ve sosyal tesis inşaatında 24 işçi maaşlarını alamadıkları iddiasında bulundular.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Bu konuda neler söyleyeceğim? Bu arkadaşların maaşlarının tamamı ödenmiştir. Sadece Temmuz ayı maaşları ödenecektir. O da bayram öncesi veya bayram ertesi yetiştirilmeye çalışıyor. Sadece muhasebe boyutunda yani.
Evet, yani hak ediş raporlarına göre alıyorlar.
Aha. Hak ediş raporlarına göre ödemelerimiz yapılıyor. Biz de devletten o şekilde alıyoruz.
Evet.
Ve işi vermiş olduğumuz ekiplerle de o şekilde sözleşmelerimiz zaten mevcut yani ödemelerin bu şekilde yapılacak. Yani ödemeler hususunda herhangi bir sıkıntı yoktur. Sadece burada arkadaşlar, işi alan arkadaşlar işlerini düzenli bir şekilde takip edip yani düzenli çalışma sağlayamadıkları için, ekiplerine tam hakim olamadıkları için zarar etmişlerdir kendi aralarında.
Evet.
Ve bu zararı da bir üst firmadan talep etmektedirler. Yani olay budur yani.
Evet.
Atalay İnşaat'ın herhangi bir şekilde kimseye gecikmiş herhangi bir ödemesi bulunmamaktadır yani. Ve ayrıca bu arkadaşlar bizim şantiyeyi falan terk ettiğimizi, işte burada işi bıraktığımızı falan gibi bir takım muhabbetlerde bulunmuşlardır. Biz şu an buradayız. Bayram ertesi tekrar işlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet.
İlgili makamlara gerekli başvurular yapıldı bugün. Hukuki süreç başlatıldı. Kendileri de bir hak iddia ediyorlarsa hukuki olarak kendi süreçlerini de başlatabilirler yani.
Evet. Peki tüm bu olanlara rağmen firmanın Temmuz ayı hak ediş raporuna göre 18.000 TL alacağı çıktı.
18.000 TL bakiyeleri vardır.
Evet. Siz buna karşı fazladan,
Buna karşı biz fazladan yine işte 5-10 bin lira verelim madem biz zarar ettiniz. Ama yani bizden talep ettikleri miktar yani bunun çok çok üzerinde bir miktar. Yani %100, %200 daha fazla para talep ediyor bu arkadaşlar. Yani bunu da karşılayacak durumda değiliz yani. Karşılayamayız yani.
evet. Peki bu toplam ödediğiniz miktar ne kadar? 143.000 lira mı?
Toplam ödediğimiz miktar evraklarla da makbuzlarla da banka dekontlarıyla da hepsi elimizde mevcut.
Hı hı.
Bunları da ilgili makamlara sunduk. Toplam yaptıkları hak ediş 161 bin lira.
Evet.
143 bin lirasını ödemişiz.
Hı hı.
18 bin TL alacaklar var.
18. Öyleyse bu alamadıklarını iddia ettikleri miktar kendi taşeronlarında, kendi kalfalarında.
Kendi taşeronlarının kendi çalıştırmış olduğu işçilere olan borcudur.
Evet, yani siz taşeron firmaya ödemeyi yaptınız.
Yani şöyle diyeyim, ben bu adama ödemeyi yapmışım. İşçiye de olsa ödemeyi yapmışım. Bu işçisinden borç almış atıyorum.
Evet.
İşte o borcuna tekrar ödeyememiş. Demiş ki ben bunu ödeyemiyorum. Biz bunu hep birlik olalım.
Üst firmadan talep edelim. Biz bunu daha önce Galatasaray Arena stadında yaptık ve biz bu parayı aldık.
Aynı ekip mi İstanbul Arena'da da?
Aynı ekip. Aynen. İstanbul Arena'daki aynı ekip. Yani bize denk gelmiş.
Evet.
Nasıl denk geldi onu <laughs> bilemedik yani.
Evet. Peki yasal süreci başlattınız.
Yasal süreç başladı. Bunun haricinde sadece Aydın Nazilli'de değil, Nazilli TOKİ'de değil, bizim Türkiye çapında başka illerle de yapmış olduğumuz şantiyelerimiz var. Yapmış olduğumuz işler var. Ve bu şantiyelerimizde yüzlerce kişi çalışıyor, onlarca ekip var. Sadece Nazilli'den örnek vereyim. Nazilli'de 4 tane ekip çalıştırıyorsunuz. Hiçbirinin sıkıntısı yok, nakit sıkıntısı yok. Nasıl oluyor da bu arkadaşlarda bir sıkıntı çıkıyor? Nasıl oluyor yani? Şimdi yanındaki çalışan ekibin parası ödeniyor.
Evet.
Kendinin parasının ödenmediğini, alacağı olduğunu iddia ediyor yani. Bir de böyle bir şey var yani. Bir soru var yani. Buna da bir cevap bulunması lazım.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ayrıca bu arkadaşlar şantiyeyi şu anda işgal durumundalardır. Diğer ekiplerin de çalışmalarına müsaade etmemektedirler. Şimdi kendilerine biz işi bırakın diyoruz.
Evet.
Şantiyemizi bırakın, terk edin. Yani biz işimize kaldığımız yerden devam edelim. Ona da müsaade etmemektedirler. Ayrıca şöyle bir savunmaları var. Bizim işte SSK'larımız ödenmiyor. İşte günlerimiz, sigorta primlerimiz tam yatmıyor, şu olmuyor, bu olmuyor.
Sigorta primlerimiz
Yani biz sonuçta bu işi devletten almışız.
Evet.
Resmi bir iş ve oraya şantiyeye gelen kişinin şantiyeye adımını attığı dakikadan itibaren SSK primleri günü gününe, saat saatine ödenmektedir. Yani. O konuda da hiçbir problemimiz yoktur.
Evet. Evet.
Tabii ki adli kurumlarda, SGK gibi kurumlarda yani gerekli belgeler de mevcut.
Tamam. Şu anda siz onlara şantiyemizi terk edin, terk edin dediniz ve şu anda işgal etmiş durumdalar.
Aynen.
Asıl terk etmiyorlar yani olay bu. Bunun için de Cumhuriyet Savcılığına avukatlarınızla birlikte.
Suç duyurusunda bulunduk. Avukatlarımız şu anda süreci takip ediyorlar.
Evet.
İşte Emniyet Müdürlüğü'ne gerekli şikayetlerimizde bulunduk. Yani öyle bir hakları olduğunu düşünüyorlarsa ki yok, bize göre yok yani.
Evet.
Yani bunun yeri hukuk mahkemeleridir yani. Bu şekilde şantiyeyi işgal ederek, işe engel olarak hiçbir yere varamazlar. Yani biz bu süreci sonuna kadar takip edeceğiz. Sonuna kadar geri adım atmayacağız. Yani bu süreçte uğramış olduğumuz zararları da kendilerinden tekrar talep edeceğiz.
Evet, bu arada işçilerin iddiası firma sahibi Atalay İnşaat'ın firmasının sahibinin Ulaş Karas olduğu, Cumhuriyet Halk Partisi Sivas İl Başkanı olduğu şeklinde bir iddiada bulundular. Nedir bu olay, var mıdır böyle bir şey?
Cumhuriyet Halk Partisi Sivas İl Başkanı Ulaş Bey'in Bizde sadece kontrol olarak görev yapmaktadır. Herhangi bir alakası yok.
Yani firma ortağı falan değil de sadece evet, inşaat mühendisidir.
Yok yok, firma ortağı falan değil yani. Ha, kendisi inşaat mühendisidir.
Hı hı.
Bize takıldığımız bir takım noktalarda yardımcı olmaktadır yani.
Tamam.
Başka hiçbir bağlantısı yoktur yani.
Tamam.